Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Evet sevgili izleyenler, Samsun Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Sayın Erdal Doğan'la birlikteyiz. 2014 yılında nasıl bir sezon geçirmişler? 2015'te beklentileri neler? Bunu irdeleyeceğiz. Ardından da bu bölgede atıklar, yani başkanım atıklar dedik de biz yanlış olmadı herhalde, değil mi? Yani hayvansal atıklar. Biz ona ne diyoruz? Sadakat. Değil mi?
Değil, sakatat farklı fakat bunlar yenilmeyen yan ürünler var. İşte bazı değişik ara ham maddelerde kullanmak için üretilen bir ürün. İşte kozmetikte, kemik ununda kullanılan yan ürünler hayvanın atık diye, yani atılan karkas oluşturulurken atık diye atılanlar.
Evet, biz çiftliği bir gezelim. Ondan sonra bu 2014-2015'i değerlendirelim ve şimdiki vurgulamış olduğunuz sorunları da biraz dillendirelim diyorum ama önce bir çiftliği gezelim.
2014 yılında et üreticilerinin nasıl bir sezon geçti? Onu bir değerlendirelim. Ardından da 2015'te beklentiniz nedir et üreticileri olarak?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizin bu yaptığınız çalışmaları gerçekten sizleri çok takdir ediyoruz. Üretici için, çiftçilerimiz için çok ağır bir yük yüklenmişsiniz. Diğer diğer gezerek üreticilerin sorunlarını dile getiriyorsunuz. Gerekli yerlere ulaştırmasını sağlıyorsunuz. Bunun için öncelikle üreticiler adına size ben teşekkür etmek istiyorum. 2014 yılı çok iyi diyemeyiz. Fakat daha önceden işletmelerinin danalarını, besiciler için konuşuyoruz tabii. Danalarını tamamlayan, ahırlarında danası olanlar için iyi gibi görünen bir sezon göründü. Yani iyi gibi göründü. Fiyatlar arttı, et fiyatları arttı. Üreticinin, besicinin yüzü güldü gibi geldi ama sonradan da tekrar bu kesilen hayvanların yerine dana toplama başlandığı zaman yerine alamadılar. Yani et fiyatı arttığı zaman yerine ham danayı koyabilmek için orada da bir sıkıntı yaşamaya başladı üreticilerimiz. Dışarıdan besilik, yani besi materyali ithal etme kararı alarak işte Kırmızı Merkez Birliği'nin aracılığıyla işte belli bir ölçüde ithalata girdi. Şu anda da sanırım ülke genelinde artık serbest, herkes gidip ithal besi danası ithal edebilecek. Tabii biz dışarıdan dana ithal etme durumunda mıyız? Aslında üreticilerimiz bilinçli olmuş olsa biz dışarıdan danaya da ihtiyacımız yok. Kendi üretimimiz bir nevi biraz zorlasak, üretimi az bir şey de artırırsak herhangi böyle dışarıdaki böyle bir ithalata ihtiyaç duymadan işletmelerimize gerekli ham danayı burada kendi yerel hayvanlarımızla karşılarız. 2015 yılı aynı hızla, 2014'ün hızıyla 2015 yılına geçildi. Şu anda et fiyatları bir şekilde kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Fakat piyasadaki spekülatörler sanki böyle et yokmuş havası oluşturarak daha önceden bu ithalatçılar işte kazandıkları para herhalde çok kaymaklıydı ki hala ülkede bunlar boş durmuyor. 2015 yılında böyle et fiyatlarını bir türlü şey yapamıyoruz ama İnşallah Merkez Birliğimiz bu konuda çalışıyor. Bu bir şekilde kontrol altına alınacak. Yani biz burada hayvanımız, etimiz yok olmadığından dolayı sıkıntı yaşamıyoruz. Tamamen piyasanın manipüle edilmesi, bir iki spekülatörün çıkıp da işte piyasadan fiyatı artırmak için yaptıkları girişimden dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Yoksa ben işletmemi hiç dışarıdan dana ithal etmeden de burada rahatlıkla alabiliyorum. Şimdi ben şuradan şunu ifade etmek istiyorum. Bir şey yoksa, bir şey yoksa yoktur. Bunu istediğiniz kadar para verin, yoktur. Yani burada şimdi biz balık üretebilir miyiz? Olmaz. Burada olmayan bir şeyi para versek çıkartabilir miyiz? Yine çıkmaz. Ama bizim memleketimizde fiyat arttıkça danada sıkıntı yok. Şu anda pazara geçelim. İstediğimiz kadar dana alıp işletmelerimize koyalım. Fiyat artıyor sadece. Bu fiyat artışı kıtlıktan, yokluktan, üretimsizlikten dolayı değil. Tamamen artık nereye bağlıysa birilerinin yaptığı bu spekülatif eylem piyasayı da ettikleri tabii piyasaları işte bir manipüle ederek, dalgalandırarak, üreticimizin kafasını karıştırarak piyasayı yukarı tırmandırıyorlar.
Dalgalandırıyor değil mi?
Sıkıntımız bizim bu. Kazanıyor gibi görünüyoruz. Aslında üretici de kazanmıyor. Yani besici kazanmıyor burada. Kazanıyor gibi görünüyor. Fiyat çok iyi. Fiyatlarımız gerçekten yani çok fiyat aşmış vaziyette.
Başkanım, yani ben şeyi soracaktım hakikaten, siz hemen girdiniz konuya. Yani bir karkas eti 24 liraya falan kesiyormuş. Biz de kasaba gidiyoruz, kıyma alacağız, 40 lira diyorlar, 35 lira diyorlar. Peki burada üreticiniz kazanmıyor mu? Yani bu para nereye gidiyor?
Bu para nereye gidiyor? Bu para aracılara gidiyor. Burada üreticinin cebine de bir para girmiyor. Burada bu işi fırsata dönüştüren aracılar var. Aracılar korkunç derecede rant elde ediyorlar burada. Hiçbir emekleri olmadan. Burada üretici emek sarf ediyor. Hayvanını bir şekilde besliyor, işte öbürü üretiyor, işte damızlıkçısı üretiyor, besicisi besliyor bunu, bir emek veriyor. Bir emek karşılığında bir şey oluşuyor, bir fiyat oluşuyor. Yani bir ürün oluşuyor. Bunu aracılığıyla satıldıktan sonra marketlere yansıyor. Marketler de bunu satarken çok para kazandıklarından dolayı, yani kasaplar için söylüyorum ben bunu, çok para kazanmıyorlar bunlar. Hatta şunu da söyleyebilirim.
Şu anda Türkiye'deki kasapların %80'i zarar ediyor bu fiyatlarla. Yani siz 25 liraya dana kesecek, %20 kemik payını %18, %20, yani hayvanın randımanına göre %17, %20 arası kemik randımanı koyacaksınız. Geri kalan masraflarıydı, işte getirmesi, götürmesi bilmem neleri üstüne koyduğunuz zaman kasap da para kazanmıyor. Burada yani 25 liraya kesip de 35 liraya kasap bunu sattığı zaman aradaki bu 10 lira kesinlikle kar değil. Yani 25 lirayı %20 ile bir çarpın bakalım, hemen 5 lira bir fark eder. Yani otomatikmen 25 liraya kesilen bir karkas 5 milyon kemik payı bindirir, 30 milyona mal etmiş olur. Bunun mezba giderleri, bunun KDV'sini, bunun kira dükkanın kirasını, işçi giderlerini, bunları kendi emeğini hesaba katmadan sadece 30 liraya çıplak bir şekilde dükkanına, tezgahına mal etmiş oluyor. 35 liraya sattığı zaman çok büyük para değil. Kazanmıyor. Kasap para kazanmıyor. Biz burada üretici de kazanmıyor, kasap da para kazanmıyor. Üretici kazanıyor gibi görünüyor ama sattıktan sonra yerine danasını koyamıyor.
Sattığı paraya aynı ürünü bir daha işletmesine koyamıyor.
Koyamıyor tabii. Yani şimdi 25 liraya satıyor, 50 liraya alıyor. Öncelikle bizim örgüt dediğimiz zaman insanlar geçmişten bazı sıkıntılardan dolayı örgütün ismini bile duydukları zaman ürperiyor.
Ürperiyor.
Şimdi örgütlenmek gerekiyor. Yani çocuğumuzu ilkokula gönderdiğimiz zaman okulda nasıl ki Amentü'yü öğreniyor, Amentü'yle beraber ülkede örgütlü hareket edilebilmesini de öğrenmesi gerekiyor. Bilinçli bir nesil yetiştirmemiz gerekiyor. Bu iş, bunun illa tahsil yapmış avukatlar, doktorlar, şunlar değil. Çiftçilik yapacak olan üretici de belli bir eğitim alıyor zaten. O eğitim esnasında onun da bilinçlenmesi için iyi bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Şimdi biz birliklerimiz, devlet destekleme bizim üzerimizden. Kırmızı Et Üreticiler Birliği şimdi karkasta hayvan başına bir destek veriyor. Devletimiz bizim üzerimizden, Kırmızı Et Üreticiler Birliği üzerinden veriliyor. Bu destek bizim üzerimizden verilmese üretici kesinlikle gelip de selam dahi vermez birliğine. Halbuki o örgüt, o birlik onun birliği. Onun hakkını ve menfaatini korunması için oluşturulmuş bir birlik, kooperatif, dernek, örgüt. Fakat bizim insanımız hep ferdi hareket ettiği için dağınık oluyor.
Bu sefer hedefi olmayan dağınık bir çiftçi topluluğuyla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla birileri bizim üzerimizden istedikleri oyunu oynayabiliyor.
Şimdi şu bir de hani kesimlerde bu işte yağydı, efendime söyleyeyim yaramaz parçaları falan diyordunuz biraz önce. Dedik araya gezdik, bir tesisi gezdik. O konuya dönersek, hakikat bu işin aslı nedir? Biraz bundan söz eder miyiz?
Evet. Şimdi 2001, 2003, 2006, 2011'de karkasla ilgili tebliğler yayınlandı. Yani devlet bir karkas tanımı yaptı. Bu karkas tanımıyla etin kalitesini, standartlarının yükseltmek için, karkası kalitesini artırmak için, etin kalitesini artırmak için böyle bir çalışma içerisine girdi. Bunu üreticiye yansıtarak ne yapmaya çalıştı? Ben dedi pazarlık yaparken senin hayvanını karkas tanıma uygun şekilde alırım dedi. Fakat üstünden atık diye atılanları tekrar kendisi yerde toplayarak bunu sanayide kullanmaya başladılar. Kimler kullandı bunu? Bunlar salam, sucuk, sosis yapan sanayiciler kullandı. Kimler kullandı bunu? İşte kozmetikte kullanıldı. İşte kemik unu fabrikalarında, işte yağ fabrikalarında falan bunlar kullanıldı. Fakat bu ürünü üreten üreticinin kendisi. Buna herhangi bir para ödenmiyor. Atık diye atılıyor bundan. Sadece etin parasını, karkasın parası ödeniyor buna. Geri kalan atık diye atılanlar tekrar yerde toplanarak bunlar piyasada bir para olarak, ürün olarak satılıyor. Biz diyoruz ki karkas kilo ağırlığı üzerinden alınan hayvanlarda atık diye atılanları üretici ya parası versin sanayici alsın ya da üretici adına üretici kendisi bunu değerlendirsin. Biz bunu değerlendirmesini biliyoruz. Nerede değerlendiğini de biliyoruz. Üreticiye tekrar bunu kazandırmak istiyoruz. Şu anda Allah izin ederse atık diye atılanları birlik olarak biz onları bir şekilde bir yere toparlayacağız ve üretici adını orada değerlendireceğiz. Üretici onun parasını alacak.
Sizin üzerinizden değil mi?
Hayır, bizim üzerimizden de gerek yok. Orada bizim elemanımız onlara bedelsiz bir hizmet verecek. Toplayacak onlara. Oradaki alıcıları varsa bunların var zaten. Alıcılar da hemen oradaki üreticilere bunun karşılığını ödeyerek üreticileri memnun etmeye çalışacağız biz. Öncelikle istikrar olması, bu ülkede hayvancılıkta istikrar olması için bizim ekonomik kayba, zarara uğramamamız için kesinlikle fırsatçı olmayalım. Kesinlikle fırsatçı olmayalım. Besisini tamamladığımız hayvanlarımız piyasa şartlarında, piyasa fiyatı neyse hemen satışa çıkartalım ve üretim de yapalım.
Yani kesin geçmiş yıllarda bazı sıkıntılarımız oldu. 2010'da üreticimiz çok büyük bir zarara uğradı. Ama biz yine küsmedik. Yani üretici yine küsmedi, yine devam ediyor ve devam etmesini istiyoruz. Çünkü biz kendimiz üretirsek varız. Yarın bunu üretmezsek şu anda dışarıdan danayı ithal edecek durumda olursak, eti ithal edecek durumda olursak yarın çoluk çocuğumuza ne, nasıl, hangi şartlarda kesildiği, beslendiği eti yedirmek zorunda kalacağız. Bu bizim için öncelikle ülkenin, bütün ülkenin üreticileri için bir vebaldir. Sonra sanayici için bir vebaldir. Sonra bu aracıların da eğer gerçekten aracı olarak ticaret yapılıyorsa bunun fahiş fiyatlarla değil, fırsatçılık yaparak değil, normal şekilde iki tarafa da hizmet şeklinde bu hizmetin de karşılığını normal tüketiciye yansıtmayacak şekilde yapılırsa bu memlekette hiçbir zaman için dışarıdan biz dana da ithal etmeyiz, dışarıdan et de ithal etmeyiz. Burada üretici de kazanır, tüketici de kazanır ve bunu satan da kazanır. Bunu söylüyorum ve herkese de buradan bütün ülkeme de, üreticilerimize de, özellikle de bizim kendi bölgemin üreticilerine de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlık ve esenlikler diliyorum.
Evet sevgili izleyenler, Bafra'da çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bafra'da üretilen ürünleri burada tüketiciyle buluşturan arkadaşımızın yanına geldik. Bir manav dükkanındayız. Evet, Ramazan Bey'le görüşeceğiz. Burada yaz ayının işte geldiğini belirten tarla ürünleri artık tezgahta yavaş yavaş yerini alıyor. Domatesi, biberi, patlıcanı, işte yeşil sarımsağı. Tabii Ramazan ayı olması nedeniyle de iftara da yakın insanlar hazırlıklarını yapmak üzere sebzelerini buradan almaya çalışıyorlar. Burada hızlı bir şekilde gidiyor. Bakalım Bafra Ovası'nda hangi ürünler genelde revaçta oluyor, hangi ürünler yetişiyor onu göreceğiz. Evet, şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet tezgah, evet. Efendim sizi tanıyalım, ardından da bir sohbetimiz olacak.
Özellikle Köy TV'si buraya bizi yanımıza geldiği için Köy TV'ye çok teşekkür ediyoruz.
Bafra'da neler var? Biz teşekkür ediyoruz.
Ben Ramazan Güngör, bu mekanın sahibiyim, işletmeci olarak Güngör Ticaret Sebze Meyve Dünyası'nın sahibiyim.
Peki burada mevsim itibariyle en çok hangi ürünler var? Şimdi yani Bafra Ovası'nda tarla ürünleri çıktı mı yoksa nereden tedarik ediyorsunuz?
Ya şu anda Bafra ürünlerimiz çıkmadı ama çıkmaya yakın. Şimdi Adana'da tarla olarak Adana'da domatesi başladı, karpuzu başladı. Bundan 15-20 gün sonra bizim Bafra'nın ürünleri başlayacak. Ha şimdi normalde şu ana kadar başlaması lazımdı ama bu sene hava şartları biliyorsunuz ki malum biraz geç, soğuk olduğu için, iklim sıcaklığı olmadığı için ürünler bir ay, 1,5 ay aksama oldu. Şu anda Adana'nın kavunu, Mersin'in, Hatay'ın o taraftan kavunlar geliyor ama ürünler şu anda verimi çok güzel. Ha, Amasya kirazını şu anda rekor kırıyor. Fiyatları da uygun.
Biz Napolyon'unu satıyoruz. 4-5 arası değişiyor ama ürünler A kalite. Kıyma falan yok işlerinde. Birinci kalite.
Peki efendim, şimdi bu hani derler ya Ramazan fırsatçılığı olur. Ramazan ayında her şeyin fiyatı yükselir. Burada böyle bir şey yaşanıyor mu?
Yok, biz esnaflar olarak bizde öyle bir sorunlar yok ama yani malın gıt olmasına dair şu anda Ramazan'dan etkilenen tek bir ürün var, o da limon. Limon fiyatları ne derece doğru bilmiyorum ama bazen oluyor ki şirketler alıyor, stok yapıyor, bir şeyler yapıyor. Onların eline geçiyor ama şu anda biz Ramazan'dan 10 gün önce 45 TL'ye aldığımız 180'lik limonun fiyatı şu anda hallerde 100, 110, 115'e kadar gidiyor. Yani %300 arttı diyelim. Biz mesela 5 tane limonu 2'ye satıyorduk. Şimdi 5 tane değil de 6 tane limonu 5 TL'ye satıyoruz. Anca bize 1 TL falan ya kalıyor ya kalmıyor.
Peki efendim, şimdi burada siz tabii tüketiciye ulaştırırken en çok neyine dikkat ediyorsunuz ürünü seçerken?
Ya biz şimdi ürünü seçerken hale gidiyoruz. Özellikle ürünlerin altına üstüne bakıyoruz. Zaten biz ürünler sınıf sınıf ayrılıyor. A kalite, B kalite ayrılıyor. Biz alırken iyisini alıyoruz. Ürünlerin altına üstüne bakıyoruz. Aynı zamanda ürünlerimiz bizim hep faturalı. Yani yarın bir gün gıdacılar geliyor, bizi denetliyor. Ürünlerimizden numune alıp Ankara'ya gidip denetip geliyor. Ürünlerimize şu ana kadar arızalı hiçbir ürün çıkmadı. Yani mallarımız faturalı olduğu için hiç bizimle sıkıntımız yok. Direkt yani fatura sahibine kadar gidiyor.
Ramazan Bey, eskiden altına inceleri, üstüne de kalınları koyarlardı kasa dizerken. Böyle artık bu ürünlere rastlıyor musunuz?
Ya şimdi olabilir ama bize gelmiyor çünkü bizim aldığımız ürünler A kalite olduğu için bize rastlamıyor.
Aynı böyle bir sistem var mı yine?
Biz ürünlerin altına üstüne bakıyoruz. Zaten birinci sınıf ürün aldığımız için birinci sınıflarda öyle bir sıkıntı olmuyor. Ama genellikle eskiden oluyordu. Şimdi fiyatları yani düşük oluyor. Aynı zamanda bir de döküldüğü için o ürünleri artık insanlar tercih etmiyor. Yani elinden geldiğince malın iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Evet sevgili izleyenler, yani önceden işte altına inceleri, üstüne de kalınları koyarlardı. Birinci sınıf ürünün de kalitesini sıfıra düşürürlerdi. Ama şimdi birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf olarak ayırma şansları var. Efendim bu arada bir de burada şimdi gezerken tabii mevsim itibariyle domates, biber, patlıcan var. Bir de burada Samsunspor'un bayrağı var. <laughs> Ondan söz edelim. Bu
Vallahi biz 2 seneden beri ipten dönüyoruz. İstanbul'daki final maçına da gittik. Geçen sene de gitmiştik. Geçen sene bir seyircisiz olayı oldu. Önümüzü kestiler Samsunspor'un. Bu sene de 3 puanımızı sildiler. Ama doğru ama yanlış. Yani silinmeyebilirdi, silinebilirdi. Yani Samsunspor bir markasıdır. Bafra Spor'un var. Bafra Spor'umuz kümeye düştü. 130 binlik, 150 binlik şehirde yaşıyoruz. Amatör kümede mücadele ediyoruz. Büyüklerimizden Samsunspor'a, Bafra Spor'a sahip çıkmalarını istiyoruz. Türk milletinin Ramazan-ı Şerifini şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sağlıklı, mutluluklu geçer. Nice bayramlara ereriz. İnşallah tekrarında ulaşırız. Oruç ayı bu sene çok güzel gidiyor. Hava serin gidiyor. Allah'ım inşallah tekrarına erdirir. Bu arada tüm İslam aleminin mübarek Ramazan-ı Şerifini kutluyorum. İnşallah bayramlara, nice bayramlara ereriz. Şimdiden Türk milletine hayırlı olsun diyorum.
Evet sevgili izleyenler, Bafra'da çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda Bafra Tahıl Üreticileri Birliği Başkanı Sayın Hasan Toker var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde tekrar birlikteydik. Bugün artık Bafra Ovası'nda ne kadar bir alanda çeltik ekimi gerçekleşti. Ardından da akşam da sabahta başlayacak olan buğday hasatı var. Mısır ekimi yapacaklara da bir uyarınız olacak mı?
Şimdi öncelikle bana bu sözü verdiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bafra'da çeltik ekim alanı geçen yıla oranla %20, %25 bir artış. Yani geçen yıl kayıtlı alanımız 105 bin dekar yüzeyindeydi. Bu yıl kayıtlı alanımız 110 bin veya 115 bin dekara ve tabii ki kayıtsız alanlarla birlikte yaklaşık 130 bin dönüm civarında çeltik ekim alanı olduğu tahmin edilmektedir. Tabii ki Alaçam ve 19 Mayıs'ı katarsak bu 160 bin dönüm civarında bir ekim alanına isabet etmektedir.
Efendim bu 160 bin dönüm alanın rekoltesi ne olacak? Aynı zamanda da iyi tarım uygulaması kapsamında ne kadarı var?
Şimdi birliğimiz Alaçam, 19 Mayıs, Yakakent ve Bafra olmak üzere toplam bu bölgenin çeltik ekim alanlarının üzerinde de iyi tarım uygulaması yürütmektedir. 45 bin dönüm civarında Bafra bölgesinde çeltikte iyi tarım uygulaması yapılmaktadır.
Peki efendim, şimdi akşamda sabahta artık buğday hasatı başlayacak kısmet olursa. Şimdi görünürlerde buğdayın durumu nedir? Bir de hemen buğdayın peşine yani anısa ekim gerçekleşecek. Bununla ilgili de üreticilerimize ne gibi duyurularınız olacak, ne gibi bilgiler olacak onu da bir aktarırsak.
Biraz hava durumundan dolayı işte yağdı, yağacak, buğdayları erken hasat etme şeyine gidiyorlar. Bunu çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü buğdayın belli bir miktarda bir kuruması lazım. Rutubetinin falan dalında olması lazım. Yani şey olarak buğday üreticilerimiz fiyatların düşüklüğünden özellikle yakınıyor. TMO'nun açıkladığı 819 lira bir fiyat var. Tabii ki bunda analiz işte rutubettir, analizdir. Onlar düştüğü zaman tahmin ediyoruz ki TMO da buğday alacağını bizlere bildirdi. İnşallah yani 780 790 gibi para geçerse en azından bu piyasa şartlarında tüccar da buna uyacağını düşünüyoruz. Tabii ki 780-790 buğday çiftçisi için yani cazip bir fiyat değil. Ancak ve ancak masrafını alabilirse alıyor. Alamazsa zararına, yani işte anızına kışlık lahana ekmek için, ne bileyim ben brokolidir, kışlık sebze ekmek için buğdayı vatandaşımız mecburen ekiyor. Yani buğday üreticilerine
Para kazandığından değil yani. Tarla boş kalması.
kesinlikle buğdayı para kazandığı için değil, yani ikinci bir ürün ekeceğimiz için bunu çiftçilerimiz ekiyor.
Son olarak bir mesajınız var mı? Bunu alalım, noktalayalım.
Ben çiftçilerimize özellikle alanımızda, yani çeltik ekim alanlarında fungusit, yani mantar ilaçlamalarını özellikle bir dahaki ay ortalarında veya ay başlarında özellikle danışmanlara araziye çağırıp araziyi gezdirip mantar ilaçlamalarını bir sefer en az bir sefer, biz 2 ve 3 diyoruz. Yani çeltik ekim alanlarında bundan sonra mantar ilacının muhakkak muhakkak yapılması gerekiyor. Ramazan ayının milletimize ve çiftçilerimize, tüm İslam alemine mübarek olmasını diliyorum. Aynı zamanda Ramazan bayramında bütün İslam alemini ve çiftçilerimizi Ramazan bayramını kutluyorum.